Sayın Eskin.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. iki bin on bir yılının Mart ayından bu yana iç savaşın yaşandığı Suriye'de sadece insan hakları ihlal edilmiyor, gözlerimizin önünde insanlığa karşı her açıdan suçlar işleniyor. S D G ismini kullanan P Y D, Y P G, P K K'nın önceki gün Birleşmiş Milletler Cenevre Ofisi'nde bünyesindeki çocuk savaşçıları bırakması için hazırlanan eylem planına imza attığı ortaya çıktı. Terörle mücadelede ön saflarda bulunması gereken Birleşmiş Milletler'in Suriye'de S D G ismini kullanan terör örgütleri ile aynı masada oturması kabul ve izah edilemez bir olaydır. Birleşmiş Milletler üyelerinin bilgisi dışında terör örgütleri ile bir araya gelerek eylem planı imzalaması Birleşmiş Milletler adına skandal bir gelişmedir. Bir diğer açıdan baktığımızda ise terör örgütü P Y D, Y P G, P K K'nın yıllardır on bir on altı yaşındaki çocukları ailelerinden kopararak savaştırdığının da açık seçik itirafıdır. Birleşmiş Milletler tarafından gerçekleşen